Merhabalar. İlk sesli yemek tarifime ekşili köfteyle başlamak istiyorum. Muhteşem bir lezzet. Bunun için malzemelerimiz iki bardak köftelik bulgur, iki yüz gram siyah kıyma, hiç yağ olmayacak içerisinde, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kadar karabiber, bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık kullanıyorum, bir tatlı kaşığı reyhan, olmazsa olmazı kuru reyhan ve yarım bardak irmik. Köftemizin iyi tutması için. Bir küçük rendelenmiş soğanımızı da ekliyoruz. Güzelce bütün malzemeleri yoğuruyoruz. İlerleyen safhalarda elimizi ıslatarak köfteyi yoğurmaya devam ediyoruz. Sakız gibi bir kıvam alacak arkadaşlar, dağılmaması gerekiyor. Daha sonra köftemizi minik sıkmalar halinde döküyoruz. Çok büyük olmayacak, ortalama fındık büyüklüğünde. Elimizi ıslatarak yaptığımız küçük sıkmaları avuç içerisinde ikişer ikişer, isterseniz birer tane de olur, yuvarlayarak şekil veriyoruz. Köftelerimizin tamamını bu şekilde yuvarlıyoruz. Evet, bütün köftelerimi yuvarladım. Bir kenarda beklemeye alıyorum köftelerimi. Bir küçük soğan doğruyorum tencereme. Bir miktar zeytinyağı, bir tatlı kaşığı salça ve bir tatlı kaşığı pul biber ekleyerek güzelce lezzeti çıkıncaya kadar yağ kavuruyoruz. Daha sonra bir litre kadar su kullandım ben. Köftem için yeterli. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. iki diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Ve bir miktar kaynadıktan sonra köftelerimi yavaş yavaş suya ekliyorum. Yaklaşık on beş dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz köftelerimizi. Kapatmaya yakın altını bir yemek kaşığı kadar sumak ekşisi, bu özel bir sumak ekşisi, sıvısı çıkartılmış şekilde kullanılıyor bizim buralarda ve bol miktarda üzerine kuru nane ekliyoruz arkadaşlar. Ve ekşili köftemiz hazır. Dileyen kuru nohut da içerisine ekleyebilir. Ben sevmiyorum.